Evet arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Mustafa Zengin. Altımda bu sefer konuğumuz RS200 2012 model 0 kilometre, şu an 2 kilometre olmuş. Şabanözü'ne doğru yola çıktık. Makinayı inceledim. Bayiden sıfır aldık. Belgelerle alım satımını, plakayı hallediyorsunuz. Hani adam adam gelmiyor başınıza. Size dosyayı veriyorlar. Siz ne yapıyorsanız kendiniz yapıyorsunuz. Onun dışında sıkıntı yok. Şu an yoldayız. Gidiyoruz. Rodajımız var. Rodajımızı tamamlayalım bir yandan. 1000 kilometre. Yollara düştük işte. Şabanözü yoluna doğru, Şabanözü'ne doğru gideceğiz. Bakalım kaç kilometreymiş Şabanözü gerçekten. Lastikler mumlu. Yatılmıyor, kayıyor. Onun için hem rodaj hem de şey yapacağımız için, lastikleri açacağımız için yavaştan yavaştan Şabanözü'ne gideceğiz. Bu 0 3. motorum olacak. Motor kayış gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bayide gittik, inceledik. Ufak bir sıkıntısı vardı arka çamurlukta, üstü soyulmuş. Biz de onu sıfırıyla değiştirdik. Çünkü öyle binemezdik biz o motora. O yüzden çamurluğu ona taktıklar. Bunu bize taktılar. Aynalar bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Görebiliyorsunuz mu bilmiyorum. Biraz şeyli takmışlar. Aynalar sonradan takıldığı için biraz dengesiz takmışlar. Onları ayarlayacağız. Şu çok iyi. Onu da muhtemelen o şekilde ayarlarım. O şekilde montajını tamamlarım. <clears throat> Yol bu şekilde. Çevirme yapıyorlar bir yandan. Benzin ışığımız yanıp sönmüyor. Biraz benzin koymuşlar sağ olsun bayimiz. Kuralkan'dan aldık. Zam geleceği için vermedi çoğu yer Kuralkan. Bunun gerçek servisini yapıyor. O şekilde aldık motorumuzu. Depoyu fulleriz benzinlikte. <clears throat> Sonra yolumuza devam ederiz. Göstergede değişiklik yok. Bunun ön arka ABS arkadaşlar. Bir artımız öyle olabilir belki.
Bir göstergemiz var. Vites göstergemiz yok. Bir rape time şeyimiz var. Sensörümüz. Bajaj şeyi. Burada ışıklar, sinyal, akü, hararet, motor ışığı. Bu tarafta da yarı analog, yarı dijital hız göstergesi, saat ve kilometre. Trip 1, trip 2 var mı bilmiyorum. İncelemedim. Onların incelemesini yapalım. Böyle kutudan açmışlar. Şase şey geliyor. Beyaz. Buralarda stickerlar var birkaç yerinde. Şurada da var. Erimesin bu. Yağ ikaz, aman benzin ikaz ışığımız yanıyor. Sönüyor. Böyle uzunlar yanıyor böyle. Şöyle selektörümüz var. Kornamız, sinyallerimiz. Burada bir şey yok. Burada bir switch'imiz var. Burada bir şey yok. Bir marşımız var. O şekilde toplamışlar. Biraz daha kolları aşağı doğru almışlar sanki. Söyle çocuk, yoldayım. Motorda ağırlık denge kombinasyonu çok zayıf. Tam depomuzu fulleyeceğiz arkadaşlar. Selamünaleyküm abi. Sıfır aldım, plaka yok abi, haberin olsun.
Önemli değil. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olsun abi.
Ne kadar olsun?
Fullleyelim abi deposunu da.
İşler nasıl abi? Yok yapmamışlar öyle. Ben tutayım istiyorsun <laughs> abi, zahmet olmaz. Deli küçük yapmışlar.
15'i geçti mi?
Şey mi?
Maliyeti.
Maliyeti 32,5.
32,5 mu?
Evet. Ya burada noter motor işleri sıkıntılı oldu. Bir sigorta yaptıralım dedik. 530 lira dedi. Şam'ın sigortacımı aradım. 313 lira diyor. Arada 200 lira fark var neredeyse.
Boş mu depo?
Boş depo. Boş depoyu ne alıyormuş bakalım abi. Tamam yeter. Ne oldu? Direkt yeter.
100 liralık mı?
87.
He.
Damlatmadı abi, aman diyeyim. <clears throat> Sağ olasın.
87 lira.
Şöyle vereyim abi. 5, 6, 7. Aslında 87 liram vardı ya.
He?
87 liram vardı. Vereyim istiyorsan.
Olur. Daha iyi olur o.
Tamam.
Benim için. Bana bozuk lazım.
Tamam o zaman. 80.
3 lira daha.
Yok. 7 lira daha. Bu tarafta. Şöyle. 87 lira.
Eyvallah. Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Sağ olsun abi. Kolay gelsin. Hadi gidelim.
90 liraya doluyor bu.
Yani 87 liraya falan doluyor. Kaç litre alıyor? 11.
11 litre.
İçinde 1 litre varsa 12 litreye falan.
12 litre normal.
Kolay gelsin abi tekrardan. Hadi gel.
Depoyu da fullledik. Vardı depo yıkaz işi yanıyordu. Öyle giderdi zaten bayağı bir de. Biz depomuzu fullleyelim dedik. Depo işini de hallettik. Bize göre yolumuza devam edebiliriz. İp abi, bir tane ip. Sallantısına bak ya, ses yapıyor ya. Rodaj nasıl yapılır arkadaşlar? Bu şekilde 7000'i geçmeden vites aralarında değişerek böyle aynı viteste giderek rodaj yapılmaz. Rodaj her viteste 7000'i geçmeden böyle gezelemek. Bazen düşün, bazen çıkın. Hani böyle vitesi 6'ya takıp gittim gittim 500 kilometre rodaj yaptım. 1000 kilometre rodaj yaptım. Öyle bir şey yok. En hızlı 250'lik yetiştiriyorum arkadaşlar. <clears throat> R25'te birinciliği kaptık. 199 fotoğrafım var. Ama video kayıtlı 195. Daha üstünü yapabilen var mı bilmiyorum. Hız denemesi değildi benim için o. Ben turlarken yanlışlıkla gaza gelip bastığımızdı ya. Sonra yavaşladım zaten. Bu daha bastım 194. Ondan sonra bıraktım.
Rodajımız bu şekilde arkadaşlar. Çekiciler neden bu kadar fazla para alıyor? Taksiler neden şeye göre para alıyor da çekiciler niye kafalarına göre para alıyor? Ben o işi anlamış değilim. Şöyle bir şey var. Çekiciye veriyorsun abi parayı. Çekici götürüyor. Amenna, müthiş. Ama abi kafasına göre fiyat biçiyor. Yani kilometrede 1 lira ya da kilometrede 2 lira falan filan mantığı yok. Yani adamın direkt diyor ki buradan Çankırı mesela ne diyeyim 40 kilometre, yani 40 kilo 50 kilometre hadi. 2'den çarpsan 80 lira, hadi 100 de ya da 200 de. Ya adam 100-200 kilometre 1000 lira para istiyor. 100 kilometre 200 kilometre 1000 lira para istiyor. Yani 400 kilometre 3000 istiyorlar. Yani neden böyle bir fiyat istiyorsunuz ki? Yani jandarma abiler kaza yapmış ya da sağ tarafa araba çekmiş. Onu şey yapıyorlar. İlgileniyorlar. Tam yolun ortasında durmuş bizimkilerin attılar arkamda. Güzel.